Evet, şimdi hemen yine bir videoya geçelim. Bu alıştırmada yine gecmiszaman yapalım. Düzenli düzensiz fiiller karışık olabilir ya da hepsi düzensiz mi? Çok da dikkat etmedim. Düzensizmiş hepsi. Şimdi düzensiz fiillerle olumlu cümleler yapıyoruz. Sonra olumsuz ve soruya çevirebiliriz. Bir bakalım gidişata göre. Önce şimdi videoyu durdurun. Kendiniz yapmayı deneyin. Fiiller düzensiz, evet, biliyor muyuz? Ya da içimizden bir ses nasıl olması gerektiğini söylüyor. Bir kendiniz yapsaydınız nasıl olurdu diye kendinize bir vakit ayırın. Bunları bir yazın. Sonra sanki beraber çözüyormuşuz gibi tekrar oynatmaya devam edelim. Şimdi bakalım. The tutor group win kazanmak, prize ödül, ödül kazandı diyeceğiz. Win geçmiş zamanda won oluyor. The tutor group won a prize, ödül kazandı. Pay ödemek. Peter geçmiş zamanda ne oluyordu pay? Paid. Peter paid for Emily's ticket. Peter paid for Emily's ticket. Emily'nin biletini Peter ödedi. The bird fly ne oluyordu geçmiş zamanda? Flew. The bird flew high in the sky. Kuş gökyüzünde yükseğe uçtu. Jake, break kırmak demekti. Geçmiş zamanda broke. Jake broke his arm. Kolunu kırdı. The doctor give geçmiş zamanda gave oluyor. The doctor gave him some medicine. The doctor gave him some medicine. Ona o erkekten bahsediyor him. Ona ilaç verdi. Biraz, birkaç tane ilaç verdi. So, they hear geçmiş zamanda heard. They heard the good news. İyi haberleri duydular, aldılar, iyi haberleri duydular. Drive geçmiş zamanda drove. Ben drove his taxi through London. Ben drove his taxi through London. Londra'ya taksisini sürdü. The friends meet geçmiş zamanda met. The friends met in front of the cafe. In front of önünde, kafenin önünde buluştu. The men know, knew oluyor. The man knew all the answers. Answer değil, answers. So she, aynı şekilde yazıyorum ama read diye okuyorum. She read the newspaper.
Gazeteyi okudu. Şimdi biz bunları aslında ezberlerken birinci, ikinci bir de üçüncü halini birden ezberleyelim. Bakalım win kazanmak demekti. Win, won, won. Üçüncü halini de sonra kullanacağız. Yeri gelecek ama şu an hazır ezberliyorken hepsini ezberleyelim. Pay, paid, paid. Fly, flew, flown. Break, broke, broken. Give, gave, given. Hear, heard, heard. Drive, drove, driven. Meet, met, met. Know, knew, known. Read, read, read. Verb 1, verb 2, verb 3. Verb 1 fiilin yalın hali. Verb 2 geçmiş zamanda past tense'te kullandığımız hali. Verb 3'e geleceğiz. Perfect tense'te kullanılıyor. Şimdi burayı yazdığınızı düşünüp burayı siliyorum. Çünkü şimdi bunları olumsuza çevireceğiz. Buranın bir rengini ne yapsak? Mavi olsun. The teacher group olumsuz yaparken fiil olduğu için bu kelimeler didn't kullanacağım, değil mi? The teacher group didn't win. Didn't verb 1. Fiilin birinci hali. Çünkü iki kere geçmiş zaman kullanmama gerek yok. The teacher group didn't win a prize. Ödül kazanmadı. Okay. Peter didn't pay birinci hali for Emily's ticket. The bird kuş, the bird didn't, aa neden yazamıyorum bugün hiç? Didn't fly high in the sky. Gökyüzünde yukarı uçmadı. Yükseğe uçmadı. Jake didn't break his arm. The doctor didn't give him some medicine.
They didn't hear verb 1, the good news. Ben didn't drive his taxi through London. The friends didn't meet in front of the cafe. The men didn't know all the answers. She didn't read the newspaper. Sıkıntı yok değil mi? The teacher group didn't win a prize. Peter didn't pay for Emily's ticket. The bird didn't fly high in the sky. Jake didn't break his arm. The doctor didn't give him some medicine. They didn't hear the good news. Ben didn't drive his taxi through London. The friends didn't meet in front of the cafe. The man didn't know all the answers. She didn't read the newspaper. Ama burayı okusaydım, she read the newspaper. Doğru mu? Anlaşılmayan bir şey varsa yine söyleyebilirsiniz, yazabilirsiniz. Başka bir alıştırmaya geçelim. So see you soon. Bye.